Depodan çıkışı cinayet saatiyle de uyuşuyor.
Elinde de poşet var. İlaç almış herhalde. Hırsızlığa girmemiş. İhtiyacı kadar almış sanırım.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Hı.
Savcı Faruk Bozoğlu.
Hoş geldiniz savcım.
Memnun olduk.
Nasılsın Selin?
İyiyim savcım, sağ olun.
Dedikleri kadar hızlı bir ekipmişsiniz. Şüpheli bulduk sanırım.
Cinayet saatinde mekana giriyor savcım.
Kimliğini belirlememiz uzun sürmez değil mi?
Yani araştırır buluruz.
Tamam. Balistik ve olay yerini de hızlandıralım. Çözelim hemen şu işi.
Tabii tabii. Bu savcı Faruk'la nereden tanışıyorsunuz?
Kim? Anlamadım.
Savcı Faruk Bozoğlu. Olay yerinde geldi, direkt sana selam verdi ya. Nereden tanıyorsun dedim. Bu kadar zor soru değil Selin.
Ben birden anlamadım Mesut'cum, ondan. Antakya'dan. Eskiden bir ara biz birlikte çalışmıştık ama çok eski. Yani benim rütbe falan gelmeden önce.
O kadar.
Evet Mesut, o kadar. Ne olacak başka?
Yok yani sordum ya, bir ter bastı seni Selin. Ha?
Aha.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun baba.
Gel.
Nasıl gidiyor usta?
Bir şeyler çıkıyor yavaş yavaş.
Faruk savcımız da hem bizle tanışmaya gelmiş hem de soruşturmanın gidişini yerinde görmeye.
Öyle mi?
Buyurun savcım, oturun. Evet. Evet.
Ekibin namını çok duydum. Hele de Rıza Baba'nın. Gelip bizzat tanışmak istedim. Madem beraber çalışacağız.
İyi yaptınız savcım, iyi yaptınız. Tem'le ortak gidiyoruz zaten, değil mi?
Evet evet, eşleşme çıktı. Dilan Kot, Ayşe Yüksel. Şunda, bu dosyada bakın.
Heh.
Çok güzel. Ben terör savcımızla da paylaşayım. Belki hızlandırır bizi.
Vallahi çok iyi olur.
Bir iki görüşme yapayım. Tekrar haberleşiriz, olur mu?
Oldu, tamam.
Müsaadenizle.
Buyurun lütfen, müsaade sizin.
Güle güle, güle güle.
Selin, Ceren'in eşyasını ayırdım geçen gün. Bu kıyafet, kitap falan. Buraları pek bilmiyorum. İhtiyaç sahibi birilerine gitsin isterim. Bir ara yardım edebilir misin bana?
Tabii, tabii. İlk fırsatta.
Sağ ol. Müdürüm kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ olun savcım, size de güle güle.
Sağ olun, sağ olun. Selim, siz tanışıyorsunuz o zaman Faruk Savcı'yla.
Abi bir bakar mısın? Depocunun telefonundan bir şeyler çıktı.
Geldim geldim.
Biz eski görev yerinden tanışıyoruz. Ceren dediği de rahmetli kız kardeşi. Geçenlerde kaybettik.
Alo Selin, almışsınız Dilan'ı.
Ha, evet bizimkiler almış.
Getirildi mi, emniyette mi?
Yok hayır ama yoldalar. Birazdan burada olur. Neden sordun?
Sorgusuna bizzat girmek istiyorum. Geliyorum merkeze.
Biz hallederdik.
Tamam, görüşürüz, görüşürüz.
Faruk'un buraya kadar gelmesi ilginç. Daha ilk sorguda ha?
O biraz fazla cevvaldir Rıza Baba. Oldum olası öyledir.
İyi tanıyorsun galiba.
Eskiden iyi tanırdım. Doğru.
Bak, annen için üzgünüm. Gerçekten. Ben de yakın zamanda kız kardeşimi kaybettim. Aynı hastalıktan.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Şimdi annen devlet güvencesinde. Tam teşekküllü hastanede. Senin ona bakabileceğinden çok daha iyi bakılacağını biliyorsun değil mi?
Eğer dediğin gibiyse sağ olun var olun, ne diyeyim?
Bir şey deme. Ama sen de bize yardımcı ol. Rıdvan. İstanbul'daymış. Nerede, neyin peşinde söyle bize. Yardımcı ol. Hem senin indirimini konuşalım, hem de annenin sağlığına kavuşmasına yardımcı olalım.
Bu nereden çıktı?
Bir saniye komiserim.
Sahiden cevvel adammış ha? El yükseltiyor baksana.
Cinayeti çözmek yetmez ona. Gidebileceği yere kadar gitmek ister.
Sana yardım edersem annemi görebilecek miyim?
Savcı hızlı çıktı ha?
Öyle öyle, çok hızlı. Müsaadenle baba.
Mesut Faruk'tan pek hoşlanmadı galiba baba.
O kimseden hoşlanmaz. Çok takılma.
Dilan yine şanslı. Ben Ceren'ime zar zor yetişmiştim.
Nur içinde yatsın canım benim.
Amin. Eşyaları hallettim bu arada. Bizim eve yakın bir kız yurdu varmış. Apartman görevlisinden öğrendim. Oraya bıraktırdım. Gerek kalmadı uğraşmana yani.
Ya yok, uğraşmak değil de yani hallederdim ama iyi yapmışsın yani.
Mesut sağlam adammış. Dosdoğru bir adam. Sevdim. Belli ki sen de sevmişsin. Yakışmış yanına.
Sağ ol. Yani ne diyeyim bilemedim şimdi.
Bir şey deme. Rahatsız olman için söylemedim.
Yok, yani rahatsız olmak değil. Daha çok şaşırdım.
Bizimki çok eski hikaye Selin. Sen hep çok ayrı bir yerdesin benim için. Çok güzel bir hatırasın. Seni mutlu gördüğüme de çok sevindim.
Sağ ol Faruk.
Gençleri kurtarmamız daha önemliydi. Rıdvan'ı da bir şekilde bulup halledeceğiz artık.
Çıkartır bir yerden kafasını keseriz, merak etmeyin siz.
Etmiyorum komiserim. İşinizi nasıl canla başla yaptığınızı gördüm. Belki hayatımı bile size borçluyum. Zor çatışmaydı.
Sivillere göre değildi, doğru.
Bir dahaki sefere sen de sahayı, sahayı bilenleri bırakırsın belki.
Bilmem, kısmet. Çok sağ olun, görüşmek üzere.
Bu hep böyle antika mıydı?
Mesut, niye yüzüme bakmıyorsun ya?
Bakıyorum ne var?
Sen daha ne kadar kızacaksın bana? Ben bir şey gizlemedim senden. Ben sadece nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Biraz anlamaya çalışsan ne olur ya?
Selin, bugün çok çalıştım, çok yorgunum. Kusura bakmazsan.